Çocuklar herkese merhabalar, ben Ömer. Bu bölümde arkadaşlar haftalık video programına göre Survival gelmesi gerekiyordu ama onu yetiştiremedim. O yüzden birkaç gün ileriye erteledim. Bugün V I P olarak video çekiyoruz. Son otuz saniye içindeyiz. Ve arkadaşlar bu aralar haftalık video programına uyamayabilirim. Çünkü arkadaşlar günde beş altı tane video çekiyorum. Hepsini ertesi güne ertesi güne bırakmam gerekiyor. Yani kötü oluyor. O yüzden yani ben de çektiğimi atmak istiyorum. Şunu alalım. Aa, şimdilik bunu giyelim. Bunu da bırakalım. Biz de birkaç kişi şöyle buralara falan giden heh, olmuş. Zaten o V I P falan da olmuş. Bakayım bir şey bırakmamış. Pislik, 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 pislik. Pislik. Pislik, pislik. Hadi, hadi. Evet tamam, çok iyi. Çok iyi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Sıkış, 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 sıkış. Oo güzel, diamond'ı mı çıktı onun? Oğlum diamond'ı vardı, nereye gitti lan o? Lan. Nereye gitti onlar? Oha, buraya gelmiş daha. Tamam, şimdi de şunu öldürelim. Şu Steve. Steve, Steve, Steve gel. Nereye şimdi? Hı hı hı. Ha, oğlum ha, ayıp değil mi? Hem dalıyorsun dalıyorsun sonra kaçıyorsun. Ayıp lan ayıp. O bunda da mı diamond var diyecektim. Bakayım yokmuş. Şuraya da yemekleri dizelim şimdi. Böyle çok yemeğimiz, yemeğimiz varmış gibi. Yani bunu yiyelim. Ve bir tane de bunu yiyelim. Tamam. Ve şimdi ortaya doğru gidelim. Aha, orada bir kişi daha var. Sonra on dört kişi kalmış zaten de. Aa, gel. Kaçma, ayıp değil mi? Ayıp değil mi? Benden kaçılmaz oğlum. Bana ya öleceksin ya öldüreceksin. Yani ya beni öyle, ya bana öleceksin ya beni öldüreceksin. Başka türlü benden kurtuluş olmaz. Hadi bir tane diamond da senden falan çıkıyormuş. Çok iyi olur. Kaçma kaçma. Tamam sen oraya çık. Vallahi iyi olur. Oh. Müthiş. Diamond'ı çıkmadı ama. Diamond çıkmadı. Şunu alabilmek için şunu yiyeyim. Şunu atalım. Tamam bunu yiyelim. Ha, o zaman bunu at. Tamam bunu alalım.
Ondan sonra şunu atalım. Bunu atarsak e, ne gelecek? Bunu da at. Tamam, pastayı da alalım. Çok da iyi olur. Five dakika kalmış. Hmm, on bir kişi kalmış. Sonda. Hmm, görünürlerde de kimse yok. on kişi kalmış. Şunu da aktif edelim. Hala on kişi. Bir tane de diamond çıkarabilirsek çok iyi diamond kılıç yapmış olacağız. Şunları, aa, iron set dizelim ya. Bunu giyelim, bunu da giyelim. Gerisini de bırakabiliriz. Bunu, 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 bunu. Yok, şunu bırakma. Git, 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 git. Git, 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 git. Git, git. Tamam. Bu chest'te o kadar yeter. Chest'ler de yenilendi ama. Şimdi şunları da bırakalım. Hmm, evet, daha da bir şey gerek yok. Bize şimdi diamond ve yemek. Şimdi bulabilirsek güzel olur. Çok iyi. Yemekleri de buluyoruz. Ama aha, iron kaskı da alalım. Bunu da alalım. Hmm. Oğlum bütün her şey laga mı takıldı ya? Ha, burada vardı. Varmış. Şunları da alalım. Bunu giyelim. Bir de pantolon. Pantolon bulmuştum. Bulmuştum ya ben, pantolon var yani. Oha. Baya bir kişi var lan orada. Ben birkaçına da alsam. Oradakilerin ikisine de alsak. Vur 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 vur. Evet. O uçsun. Sırada sana gelsin. Hmm. Sen de uç, sen de uç, sen de uç. Ölmedin mi lan? Öl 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 öl. Öl. Öl lan öl. Öl öl öl. V I P hala yukarıda mı?
Ha, tamam. Aşağı inersek yemek yiyelim, öyle inelim. Tamam. Şuraya da yemek dizelim hemen. Şunu koyalım. Evet. Şimdi şuradan şu adamı takip edelim. Vur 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 vur. Çok iyi, çok iyi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Vur lan, vur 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 vur. Evet. O da öldü. Öldü ama içinden diamond çıktı mı o adamın? Var mı? Hadi bir diamond çıkmadı mı? Bakalım. Çıkmamış. Hmm, bunlara falan hiç gerek yok. Şunları bırakalım yani işe yaramayanları diyeceğim. Pastayı geri al. Şunu şunu. Şunları bırakalım sırf. Ama adam geliyordu oradan da. Oo, hiç canımız da yok. Her an ölebilirmişiz. Şu anda laga takıldı ama da. Devam. Tamam, başka da yemeğimiz var mı ki yok mu ki bilmiyorum. Tamam. Ha, evet, dışarıya çıkabiliyoruz. Şurada chest vardı, bakalım. Oo, yemek çok iyi. Hadi çıkalım. Hadi. Ha, oğlum yapma ya. Neredesin? Ha. Of, maça gidiyoruz. Çok kötü. Evet. Diamond'ı da alalım. Hack misin lan? Hack misin? Hack misin? Ha, ha. Şundan yiyelim de birkaç tane. Ha, bakalım. Tamam, o gitti herhalde, bilmiyorum. Evet, şunları da dövelim. Şunları da dövelim ya. Döv döv döv. Döv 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 döv. Hayır yapma ya. Bunların ikisi değil.
Lan. Hadi hadi mas. Hadi ya öl geber öl. Tamam o da öldü. İkimiz mi kaldık? Hadi sen, seni de öldürürüz. Öl. Öl lan öl. Öl öl öl. Öl. Oğlum bir ölmedin öl öl. Öl lan artık öl. Öl öl yeter öl. Öl. Köpeğimizi de yiyelim. Öl lan öl. Öl öl. Öl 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 öl. Öl öl öl. Oğlum niye ölmüyorsun lan sen? Niye niye? Oğlum ölsene artık öl. Hile mile de değilsindir. Evet arkadaşlar. İşte bu kadar. Kazandık ve izlediğiniz için teşekkür ederim. Ve bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.